Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. A Y T seri denemelerimize bugünden itibaren başlıyoruz. Sizlere söz verdiğim gibi kendi hazırladığım soruları sizlere aktaracaktım. İlk denememiz şu anda karşınızda. İnşallah onda on yapacaksınızdır. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Denemeler sınava uygun bir şekilde hazırlandı. Sizleri yirmi tane deneme bekliyor değerli arkadaşlarım. Bakalım. Bakalım soruları beğenecek, beğenecek misiniz? Hazır mıyız? Hazırsanız hemen ilk sorudan başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz şu şekilde. Çivi yazısını bularak tarihi çağları başlatan Sümerlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda şehir devletleri site olarak adlandırılmıştır. Tamamdır. Doğru. Tapınaklara verdikleri isim zigurattır. Zigurat biliyorsunuz ki çok amaçlı yapılar topluluğuydu değil mi? En üstte rasathane, orta kısımda ibadethane ve okul ve en altta tahıl ambarı bulunurdu. Tamam. Güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Bırakalım mı? Bırakalım. Tüm şehirlerin hakimiyetini sağlayan kişiye biz ne diyoruz? Lugal kalma diyoruz. Doğru. İlk yazılı hukuk kurallarını ortaya çıkarmışlardır. Mantıken düşüneceksiniz arkadaşlarım. İlk yazıyı kimler buldu? Yazıyı kimler icat etti? Sümerler. O yüzden de otomatikmen yazılı hukuk kurallarını kim ortaya çıkaracak? Sümerler. Değerli arkadaşlarım, güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlık Mısır'dır. Sümerler ay yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Yukarıda sözü edilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükleri Codex Cumanicus olarak adlandırılmıştır. Rusların Igor destanına konu olmuşlardır. A şıkkına baktığımızda Kıpçaklar. Cevabımıza ulaştık. Kıpçaklar yani Kumanlar cevap olacaktır. Peçenekler tarihte devlet kuramayan tek Türk topluluğu olarak bilinir. Bununla birlikte Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın tarafına geçmişlerdir. Oğuzlar en önemli devlet konumundadır. Sebebi ise Osmanlı ve Selçuklu'ya yurt açmalarıydı. Keza aynı şekilde Alparslan'ın tarafına geçen diğer bir devletti. Topluluktu diyelim, devlet demeyelim. Asya'nın bilinen ilk Türk devleti olarak bilinen en parlak dönem Metehan'dır. Avrupa'nın en parlak dönem Atilla'dır. Kurucuları Balamir'dir. Cevabımız Kumanlar yani Kıpçaklar olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra dört halife veya Cumhuriyet dönemi olarak adlandırılan dönem başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilebilir? Bizden dört halife istiyor değil mi? Ya da Cumhuriyet. Mute Seferi Hazreti Peygamber dönemi Bizans'ta yapılan ilk savaş. Hayber'in fethi Hazreti Peygamber dönemi İslam topraklarına katılan e, ilk kaleydi değil mi? Hayber Kalesi. Kıbrıs'ın alınması, Kıbrıs'ı alan kimdi? Kimdi? Hazreti Osman'dı. Cevabımıza ulaştık. Mekke'nin fethi, Mekke'yi fetheden Hazreti Peygamber'dir altı yüz otuz yılında. İstanbul'u kuşatan ilk İslam devleti Emevilerdir. Şöyle yapalım. Cevabımız Kıbrıs'ın alınması olacaktır. Kıbrıs'ı alan üçüncü halifemiz Hazreti Osman'dır.
Geldik dördüncü sorumuza. Türk İslam tarihinde hangi savaşın sonucunda bir devlet resmen kurulurken diğer devlet yıkılma sürecine girmiştir? Pasinler Savaşı ilk Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir. Bunu geç. Katvan Savaşı ile Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Kösedağ Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Malazgirt Savaşı'nda Alparslan Romen Diyojen'i bozguna uğratmış ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Bu savaş yurt açan savaş olarak bilinir. Cevabımız Dandanakan'dır. Biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulurken Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Geldik beşinci sorumuza. Buraya kadar nasılız? Eminim ki öğrencilerim yapmıştır ya. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan birden fazla etmen olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu etmenlerden biri olarak gösterilemez? Coğrafi konum kısa sürede büyümesinde etkili olan en ama en önemli etmendir. Balkanlarda siyasi birliğin olmaması, yani tekfurlar arasında mücadele olduğu için Osmanlı kısa sürede büyümüştü. Veraset bırakalım. İskan politikası ne demekti? Yerleştirme politikası demekti. Osmanlı ne yapıyordu? Tatar ve Yörüklerden seçiyordu değil mi? Ne için? Tarım için, yerleşme için, İslamlaşma için, Türkleştirme için. Doğru. İstimalet ne demekti? İstimalet hoşgörü politikası demekti. Özellikle iskan politikası doğrultusunda hareket edilmişti. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Veraset. Veraset sistemi. Ne demek veraset? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesine biz veraset diyoruz. Verasetin Osmanlı Devleti'nin büyümesiyle alakalı bir durumu, bağlantısı yoktur arkadaşlarım. Osmanlı Orhan Bey döneminde veraset nasıldı? Ülke hanedanının ortak malıydı. birinci Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının ortak malı iken Fatih Sultan Mehmet Han döneminde ülke padişahın malı olmuştur. birinci Ahmet döneminde artık son şekli verilmiş ve Ekber ile Erşet sistemi getirilmişti. Geldik altıncı sorumuza. İstanbul'un fethi ile Orta Çağ kapanmış ve Yeni Çağ başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Yeni Çağ'da yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Almanya'da reform hareketlerinin yaşanması kim başlatmıştı? Martin Luther. İtalya'da yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans'ın başlaması doğru mudur? Doğrudur. Leonardo da Vinci'yi biliyoruz zaten. Papa ve kilisenin giderek güç kazanması. Oho, bırakalım. Avrupalı devletler öncülüğünde coğrafi keşifler gerçekleşecek mi? Gerçekleşecek. İki büyük devlet Portekiz ve İspanya. Skolastik düşünce zayıflayacak mı? Zayıflayacak. Skolastik ne demekti? Dini düşüncenin dışına çıkmama demekti değil mi? Yani dogmatik düşüncenin içinde kalmaydı. Coğrafi keşiflerden sonra biliyorsunuz ki artık bilim ve sanat hayatında önemli gelişmeler yaşanacak ve böylece skolastik düşünce zayıflayacaktı. Skolastik düşünce zayıflarsa otomatikmen Papa ve kilisenin güç kazanması olanaksız hale gelecektir arkadaşlarım. Yani Papa ve kilise de giderek güç kaybedecektir. Özellikle reform hareketlerinden sonra. Cevabımız C şıkkı. Papa ve kilise orta çağda güçlüydü.
Geldik yedinci sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişah olarak bilinir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Çaldıran Şii tehlikesi önlendi. Şah İsmail yenildi değil mi? Doğrudur. Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları Osmanlı topraklarına katılmış ve Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Mercidabık Savaşı ile Memlük hükümdarı Kansu Gavri savaş sırasında ölmüştür ve Suriye ile Filistin Osmanlı topraklarına katılmıştır. Ridaniye Savaşı ile Memlük Devleti resmen yıkılmış ve Osmanlı tarihinin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur. Şahkulu isyanı Şah İsmail tarafından Antalya ve bölgesinde çıkarılan isyandır. Bu isyan Yavuz Sultan Selim dönemi değil ikinci Beyazıt dönemine tekabül etmektedir. Cevabımız C şıkkı. Geldik sekizinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü Osmanlı'nın duraklama dönemine girmesine sebep olan en büyük etkenlerden biri olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi duraklama döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Celali isyanlarının şiddetli sarsıntıları. Hatırladık mı Anadolu isyanlarını? Osmanlı'yı derinden etkilemişti değil mi? Tamam. Tımar sistemi bu dönemde bozuldu. Sebebi ise iltizam sisteminin e, iltizam sisteminin yaygınlaşması ve tımarların hak etmeyen kişilere verilmesi. Tamam. İstanbul isyanları yani merkez isyanları yaşandı. Bu isyanların sonucunda ikinci Osman ilk kez Yeniçeriler tarafından öldürülen Osmanlı padişahı oldu. Rüşvet ve iltimas bu dönemde artmıştır. Özellikle Tarhuncu Ahmet rüşvet ve iltimasın önüne geçemediği için idam edilmiştir. Milliyetçilik isyanları on yedinci yüzyılda değil, yani duraklama döneminde değil, on dokuzuncu yüzyılda etkisini gösterecekti arkadaşlarım. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Geldik dokuzuncu sorumuza. Üçüncü Selim dönemi kaynaklarda Nizam-ı Cedid dönemi olarak geçmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilebilir? İlk geçici elçiliklerin açılması. Hayır. İlk geçici elçilikler ne zamandı? Lale devrindeydi. Avusturya, Viyana, Varşova ve Paris'te önemli elçilikler açıldı. Anlaştık mı? Elçilerin yazdıkları eserleri biz ne diyoruz? Sefaretname diyoruz. Ele. İlk Türk matbaası İbrahim Müteferrika önderliğinde kuruldu. Keza aynı şekilde yine Lale devri. Hendesehane birinci Mahmut döneminde oluşturulan Batı tarzı askeri subay okuludur. Bu da değil. Meşveret bırakalım. Esnaf usulüne geçilmesi. Esnaf usulünü hazırlayan üçüncü Mustafa'dır. Uygulayan birinci Abdülhamit'tir. Neyden sonra? Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra Meşveret Meclisi'ni toplayan üçüncü Selim'dir arkadaşlarım. Sebebi ise ıslahatları halka göre yönlendirme. Geldik onuncu sorumuza, İnkılap tarihinden. Şöyle yapalım. Mustafa Kemal ile ilgili soru geliyor. Ben de böyle bir soru hazırlamak istedim sizlere. Mustafa Kemal'in on altı yaşındayken okuldan kaçma girişiminde bulunup katılmak istediği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ediyoruz arkadaşlarım.
Dömeke Meydan, doksan üç Harbi, Trablusgarp Savaşı, birinci İnönü, Aslanlar Dumlupınar. Aslanlar Dumlupınar Milli Mücadele döneminde yani Kurtuluş Savaşı Muharebeler döneminde e, yenilgiyle kapatılmıştır arkadaşlarım ve bu durum düzenli ordunun daha taarruz gücüne ulaşmadığını gösteriyordu ki zaten düzenli ordudan da bahsedemeyiz. Refet Bele e, bunu gerçekleştirmişti. Ancak başarısız olmuştu. Bu değil. Düzenli ordu yani. <laughs> Niye düzenli ordu demedim ki? Birinci İnönü Savaşı düzenli ordunun ilk zaferidir arkadaşlarım. Önemli sonuçları da beraberinde getirmişti. Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı vermiş olduğu ilk mücadeledir. doksan üç Harbi'nde daha Mustafa Kemal yok arkadaşlarım. <laughs> bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Nene Hatun'u unutmayın. Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'yı unutmayın. Süleyman Hüsnü'yü unutmayın. Dömeke Meydan Savaşı Osmanlı-Yunan Savaşı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Ve bu savaşı Osmanlı kazanmasına rağmen masada kaybetmiştir ve Mustafa Kemal on altı yaşındayken bu savaşa katılmak istemiştir. Hatta gençliğimin baharı diyor arkadaşlarım. Cevabımız Dömeke Meydan olacaktır. Sorularımız bu şekildeydi. İlk denememiz bu şekildeydi. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Daha denemeler var arkadaşlarım. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Beğenenler yorumda belirsin. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.